Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Günlük fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım, alın niyetlerinizi canlarım. Hadi gündüz niyetine. <laughs> Evet, kolektifin geneline bütünün en yüksek hayrına olsun. Dilek tuttuysanız bakın tutmuş fincanımız. Bir gün böyle yaparken çat diye kıracağız. Aa, çok güzel. Sıkıntıların falan geçiyor, gidiyor, görüyor musun? Ama biraz böyle biraz laf kalabalığına tutulabilirsin sadece. Bak etrafta çok yoğun dedikodular var. Şimdi burada bir 7 rakamı çıkmış. <clears throat> 7 vakit. Şimdi böyle hemen de fincanın sapına da yakın olduğu için bak şöyle göstereceğim sana. Bak şimdiki zaman ya şurası. Şimdi şurada iki kişi bir şeylerle uğraşıyor. Bak iki tane bir şey taşıyor. Sanki böyle ağaç gibi, ağaç gövdesi gibi. Hani bu taraf bak burada bir ev var, böyle ufak bir ev, buraya doğru taşıyorlar. Ve burada bir 7 rakamı var. Bak şurada. Şurada bir 7 rakamı var. Sana göstermek için çiziyorum. Ve etrafta bir sürü laflar, sözler var. Şimdi buradaki evde bir uğraşılar var. Ama bak burası bir köy evi gibi sanki. Güzel yani, böyle bahçesi mahçesi var. Ufak bir köy evi gibi. Sanki böyle 7 vakte kadar belki de böyle bir yere gideceksin ve orada bir uğraşıların içine gireceksin. Hani böyle belki ev yapmak gibi, bak o böyle ağaç mağaç bir şeyler taşınıyor ya, ondan dolayı diyorum. Belki ev yapmak gibi bir takım uğraşıların içine gireceksin. Bak mesela burada çok güzel bir kuş çıkmış. Çok güzel haberler geliyor. Şimdi kafanın, şimdi aklında iki yol çıkmış, tamam mı? Bu iki yolla alakalı haber geliyor. Şimdi bu bir iş fırsatı olabilir. Uzun zamandır bir iş fırsatı bekledim. Bununla ilgili haber gelmedi. Başka bir yerden de belki de teklif aldın. İşte bu ikisi arasında kalacaksın. Şurada görüyor musun? Bak iki tane yüzük birleşmiş. <clears throat> Ve burada bir 3 rakamı var. 3 vakte kadar bir yüzükle alakalı kalabalığın içine gireceksin. Hanenin içi temizleniyor aslında bak. Hemen böyle bir kalabalığa gireceksin bu yüzükle alakalı. Ve işte orada belki de bu çok yoğun dedikodu bombardımanına maruz kalacaksın. Bak burada leylek çıkmış. Yuva kurmak, uzak yerlere gitmek, hem de iki tane leylek çıkmış. Bak bu da onların yuvası. Demek ki yuva kurmakla alakalı. Şurada bir kere çok aydınlık, temiz bir kapı açılmış önünde. Evet, bir sürü yoğun laflar, sözler. Hep de rakamlar çıkmış. Bak burada da bir 6 rakamı var. Ama bu hemen böyle 6 gün değil yani. Biraz daha vakit var. Etrafın tertemiz, aydınlık çıkmış. Evet, biraz dedikodu yoğunluğunun dışında bak burada uzun boylu birisi var, görüyor musun? Biraz yapılı, böyle iri yapılı birisi, uzun boylu. Şimdi sanki böyle kafasının üstünde bir takım düşünceler var ve böyle bir yola gitmeye karar, yani böyle bir yola gitmekle alakalı bir düşünceler var kafasında. Hani böyle şu an tam karar vermiş değil ama yakın zamanda o yola gidecek galiba. Ya da belki de karar verdi ama gideceği yolla alakalı beklediği haberler var ve bu haberler henüz gelmedi.
Evet, şurada bir sıkıntı ama sıkıntı gidiyor. Bak burada görüyor musun? Şimdi bak, hep diyorum ya, sakin olun, sakin kalın. Bak şuradakini görüyor musun? Eliyle şu tarafı işaret, bak parmağıyla şöyle yapmış. Şu tarafı işaret ediyor. Şurada bir bayan var, şurada bir erkek var. Sanki bu bayan bu erkeği arkasından tutuyor. Şurada arada olan biri var. Bak yerde birisi var. Burada ne olmuş böyle ya? Bak yerde biri var. Yerde yatan biri var. Buradaki bunu tutuyor. Bu yerde yatanın başında. Buradaki eliyle bir yeri gösteriyor. Burada başka birileri var. Bak bir şurada da başka bir bayanlar var. Bak bunun kafasının üstünde bir şeyler var. Burada bir karışıklık var. Bak bir dikkat edin. Hani bugünlerde <clears throat> aman yoldan moldan geçerken dikkat edin. Bak bugünlerde şöyle bir dikkat edin. Böyle bir tartışma ortamı, bir gerilimler, bir kavga ortamları gibi bir şeylerin arasında kalabilirsiniz. Ya da belki de şu ortadaki sizseniz eğer, belki de böyle kavga tartışma gibi bir ortamda bir ara bulucu gibi ya da onları ayırmak için araya girecek olan kişi olabilirsiniz. Ama burada bir yoğunluk var, dikkat edin. Yani bugünlerde böyle biraz ara buluculuk yapabilirsiniz diyeyim. Burada bir ördek kafası çıkmış. Yakında böyle hayallerinle ilgili çok güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Ben de her yerde kedi görüyorum ya. Bak burada mesela bir tane kedi görüyorum. Bak şöyle gözü. Bak burnu da şurada. Kedici olduğum için her yerde kedi görüyorum. Hadi bakalım bir de tabağımızı dökelim. Dikkat edin. Kavgadan uzaktan, kazadan, beladan uzak durun arkadaşlar. Hani böyle manyak çeker olmayın. Bu aralar zaten şöyle diyebilirsin. Bütün arızalar beni buluyor. Bütün arıza tipler etrafımda toplanmış. Bak <clears throat> şimdi bak diyeceksin ki hep dedikodu. Ama var işte, bak görüyor musun, bir sürü dedikodular var. Bak mesela burada bir ev var. Evin içinde birisi. Görüyor musun? Bak evin içinde biri var. Ve evin çatısının üzerinde de 3 kişi var. Şimdi bu evle alakalı bak kuşun kanadında çıkmış. Şimdi bir ev almak, ev yaptırmakla ilgili bazı durumlarınız olabilir. Şuradaki maskeyi gördün mü? Bak şurası ağzı. Bak şunlar gözleri. Birisinin yüzündeki maskesi düşecek. Artık o kişi kimse onun gerçek yüzünü göreceksin. Şurada bak görüyor musun? Burada da kurt gibi, bak kurt ama ters dönmüş. Demek ki bir düşmanını alt etmişsin. Kurnaz birisini alt etmişsin. Artık sana karşı, yani sana verecek bir zarar veremeyecek. Şurada iki kişi oturmuşlar. Bak iki tane sanki böyle yaşlıca kadın. Oturmuşlar, birileriyle alakalı konuşuyorlar. Bak şurada görüyor musun? Bir böyle bir ceylan gibi ya da böyle bir büyükbaş bir hayvan gibi. Bak burada yatmış. Şu görüyor musun? Bir tane adam var burada. Elinde bir şey var. Böyle yukarı kaldırmış, yukarıyı işaret ediyor.
Kurban kesmek gibi bir şey olabilir. Belki adağınız vardır. Uzun boylu zayıf bir erkek bu. Belki adak vardır. Böyle adak kesmek gibi bir şey olabilir. Hani dileği neyse o olmuş, adak kesiyor gibi. Ani bir gündem değişikliği olacak hayatında. Bu ani gündem değişikliği senin işinle alakalı. Çok güzel bir iş fırsatı yakalayacaksın. Bak muhteşem güzel bir iş fırsatı. Gerçekten buradan çok güzel gelirler elde edeceksin. Bak deve kuşu çıkmış. Kocaman bir şöyle kocaman yanlamasına bir bina çıkmış. Bak görüyor musun pencerelerini falan. Bak şurada, şurada, şurada pencereleri var. <clears throat> Etrafında ya da bahçesi falan da olabilir ama burada çok çalışan insanlar var gibi görünüyor. Kalabalık bir yerde çalışmaya başlayabilirsin. Şimdi burada bak saçını at kuyruğu yapmış bir bayan var. Bu hemen böyle bir çocuğu almış kucağına böyle bir yere doğru götürüyor gibi. Bir çocuk taşıyor yani. <clears throat> Sinsi sinsi düşmanlarım var. Böyle etrafında geziyor. Bak sinsileri de böyle şöyle hallerinden bil yani. Böyle hani sen bir şey anlatırken hep böyle <clears throat> seni kıskanıyor olabilirler. Bundan dolayı böyle etrafta laflar, sözler yayıyor olabilirler. Hani mesela sen bir işe girişeceksin, bir şey yapacaksın ya. Ha o mu olmaz, ben onu yaptım denedim olmadı, sen de yapamazsın falan gibi laflar söyler. İşte kıskandığı için. Şurada yaşlı bir kadın yüzü çıkmış, gördün mü bak. Bak şurada burnu. Görüyor musun bak ağzı, bak alnı. Böyle ağzından böyle gerçekten kötü şeyler çıkıyor. Kafasının üstünde bazı karanlık düşünceler var ama bu kimse dikkat edin buna. Çok aydınlık iki tane temiz kapı açılıyor önünde. Evet burada şurada bir sanki böyle bak kelebek gibi bir yere konmuş kocaman bir kelebek var. Demek ki yakında çok mutlu olacağın güzel şeyler yaşamaya başlayacaksın. Bir kere bu laflar, sözlerin hepsi geçici. Yani kim ne yaparsa kendini yapar diyoruz ya, işte bu dedikodu yapanlar da kendilerini yapıyorlar. En sonunda bu yaptıkları şey, söyledikleri şeyler ortaya çıkıyor. Hem bak böyle millete rezil oluyorlar, ortada kalıyorlar. Ama hala da yapıyorlar ne hikmetse. Bak iki tane aydınlık yol açıldı önünde. Çok güzel yollarım var. Bir kere orada çok güzel bir deniz kızı var. Etrafın temiz aydınlık. Şimdi senin adında ya H ya T harfi olabilir. Aydınlanıyorsun. Çok güzel bir yere doğru gidiyorsun. Hem maddi hem manevi çok kazançlı olacağın güzel zamanlara giriyorsun. Hadi bakalım. <clears throat> Kart çekelim. Kartlar bize ne diyecek? Bunu seviyorum çünkü genelde falla uyumlu çıkıyor.
Evet, ne diyor? Yeni, yeni başlangıçlar. Yeni başlangıçlar yapacaksın. Şimdi böyle birilerine inancın, güvencin sarsılmıştı ya. İşte yeniden güvenmeye başlayacaksın. Yeni başlangıçlar yapacaksın bak önümüzdeki günlerde. İş, para, kariyer konuları muhteşem güzelleşmeye başlıyor. Gerçekten çok para kazanacağın çok güzel dönemlere giriyorsun. Bir kere hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlayacak. Ve sen böyle çok istediklerin, işte tutkuların, hedeflerin neyse onlara doğru ilerlemeye başlıyorsun. Bak iş, para, kariyer, şansın, talihin gerçekten açılıyor. Ama <laughs> yine de uyarılıyorsun. Bak bu dönem, bu şansın, talihinin, işte bahtının falan açılmasından önce tabii ki birazcık zorlanma döneminden geçebilirsin. Azıcık zorlanabilirsin diyor sana. <clears throat> Biraz zihinsel gelgitlerin var. Hani böyle insanların yaptıklarını falan böyle unutamıyor, hazmedemiyor olabilirsin bundan dolayı. Evet, hane içinde bir zaman zaman huzursuzluklar ama etrafındaki insanlardan ya da böyle dostlarından, akrabalarından destekler, yardımlar görebilirsin. Hayatındaki insanla alakalı bir şeylerden şüpheleniyorsun. Ve böyle evet gerçekleri bildiğin halde, gerçekte ne yapman gerektiğini bildiği halde birazcık böyle bundan kaçıyor olabilirsin. Askıda kalan mevzular, halının altında süpürdüklerin ve önemli bu tartışma konularıyla alakalı o oradaki önemli cümleleri tartışırken o önemli cümleleri almışsın. Evet, bir kaos döneminden geçiyorsun. Bunlarla alakalı bir yüzleşmeler yaşayacaksın. Sen böyle <clears throat> eğer senin bir mahkemelik durumun yoksa hayatında sana kötülük yapmış, yanlış yapmış olan insanların hepsini ilahi adalete havale etmişsin. Sosyal çevren genişliyor. Bak Rabbin tarafından korunup kollanıyorsun. İlahi adalet işleyecek. Hayatına evet güzel bir düzen geliyor. Kendini güvende hissedeceğin güzel zamanlara giriyorsun. Sezgilerin, rüyaların çok kuvvetleniyor. Biraz hırs yapmış olabilirsin bazı insanlara. Onlarla bir mücadeleye girişeceksin. Azıcık sabırlı ol diyor sana. Evet, bir farklılık arayışı var ama sen güçleneceğin güzel zamanlara giriyorsun. İnşallah önümüzdeki günlerde şu dedikoduları, sıkıntıları azıcık hatta çok rahatlayacağın güzel zamanlara giriyorsun inşallah. Hadi bakalım. Soru cevap yapalım. <clears throat> Şimdi buna ellediler. Sabahtan beri kodlamaya çalışıyorum kendime. Elleyince çünkü bozuluyor.
İşte eve gelenleri ellemeyin diyorsun ama gene de elliyorlar. Evet, benimle çalışmaya hazır mısın? Şimdi Nafiye Aydoğan demiş ki oğlum Faruk evlenecek mi? Peki Faruk Bey bu 2024'te mi evlenecek? Peki Nafiye Hanım'ın oğlu Faruk ne zaman evlenecek? Ne zaman diyor? Ekim mi diyor? Sanki böyle Ekim gibi diyor. Ben Cemile, bana tanıdık biri para verecekti yardım için. O para bana gelecek mi? Gelecek diyor. Peki demiş ki ne zaman? Cemile Hanım'ın beklediği para ne zaman gelecek? Hemen bu önümüzdeki günlerde Temmuz-Ağustos arası gelebilir diyor. Ben Bedriye ameliyatımı ne zaman olacakmış? Bu ameliyat olacak mı? Peki Bedriye Hanım bu ameliyatı ne zaman olacak? Göster bize. Ağustos gibi. Temmuz Ağustos o ara diyor. Ayşegül demiş ki mahkemem var, nasıl sonuçlanacak? Ayşegül Hanım'ın mahkemesi onun için olumlu şekilde mi sonuçlanacak? Evet. Boşanma var. Karar olumlu olacak mı? Olacak. Artık ne karar, ne bekliyorsanız o. Huzur demiş ki K harfli kişi bana dönüş yapacak mı? Evet yapacak. Onunla mı ilerleyeceğim demiş. Evet diyor. Eltim mi görümcem mi büyü yaptı diyor. Elti büyü yapmış mı? Görümce büyü yapmış mı? İkisi de yapmamış. FDMN demiş ki aklımdaki konuyla ilgili eşim ne zaman harekete geçecek? Geçecek mi harekete? Peki ne zaman harekete geçecek? Aklındaki konuyla ilgili. Sanki böyle Ekim Kasım o civarlarda diyor. Ben Fatma, eşim bana sürekli soğuk, neden acaba? Fatma Hanım'ın eşi ondan soğumuş mu? Peki niye soğuk davranıyor diyeceğim ama ne bilecek? Yani soğuk davranmasının sebebi belki de duymuş olduğu bir takım şeyler değil. Hani peki soğuk mu davranıyor? Hayır. Genel yapısı belki öyledir. Ya da ne bileyim genel yapısı öyle derken belki peki kafasına takılan bazı durumlar var. Ne bileyim işte falan problemler olabilir. Bunlardan dolayı mı? Peki soğuk mu davranıyor? Yani soğuk değil ama kafası çok meşgul olabilir diyor. <clears throat> Şöyle sorayım. Peki Esin Hanım'ın kocasının hayatında biri var mı? Hayır, yok. Peki hoşlandığı biri var mı? Yok. İlahi Hasanova demiş ki avukat tuttuk. Bu avukat bizim miras payımızı alıp bize verebilecek mi? Evet diyor, verecek. Peki bize oyalıyor mu? Hayır. Muteber gibi demiş ki aklımdaki kişi 2 ay sonra çıkacak mı? Çıkacak. Oğlum arayacak mı? Arayacak. Ben Nedriye damadım kızımı seviyor mu? Seviyor. Yoksa abilerinin dediğini mi yapıyor? Yok. Öyle bir şey yok. Peki gelecek mi bu yakınlarda? Peki Nedriye Hanım'ın damadı ne zaman gelecek? Yani böyle Ağustos ayına kadar gelecek diyor. <clears throat> Evet, Fatma Doğan demiş ki bu yaz torunum evlenecek mi? Evlenecek diyor bu 2024'te. Peki Fatma Hanım'ın torunu ne zaman evlenecek? Ağustos mu? Ağustos, Eylül, hemen Ağustos sonu Eylül başı gibi diyor. Bartu Ergun demiş ki küçük kızım üniversite sınavını geçecek mi? Şimdi tabii hani hayır diyor ama tabii ki en doğrusunu Rabbim bilir. Ayşe Hanım demiş ki hayatımdaki kişi beni görmeye gelecek mi? Gelecek. Peki Ayşe Hanım'ın hayatındaki kişi ne zaman gelecek? Hemen bu aralar diyor. Ben Şengül, aklımdaki kişi Samsun'da mı? Aklımdaki kişi Samsun'da mı? Peki aklımdaki kişi Antalya'da mı? Yani Antalya'da diyor ama Şengül Hanım'ın aklındaki kişi Antalya'da mı? Peki Samsun'da mı? Antalya'da diyor. Mevgozel demiş ki kızım son zamanlarda çok tuhaf davranıyor. Hayatında biri mi var? Hayatında biri var. Hafize demiş ki ev alacak mıyım? Evet. Kızımın nasibi açılıp evlenecek mi? Evet. Hayırlı nasibi çıkacak mı? Çıkacak. Oğlumun evleneceği kız iyi biri mi? Evet, iyi biri. Papatya demiş ki bir dilek, bir arsa, bir miras var. Bu arsa hangi ay satı? Bu arsa bu 2024'te satılacak mı? Peki Papatya Hanım'ın bu arsası ne zaman satılacak? Ağustos gibi diyor bak. Peki demiş benim hakkım olan parayı bana verecekler mi? Peki hangi ayda verecek? Papatya Hanım'ın arsası satınca parasını hangi ayda alacak? Eylül'e kadar alacak diyor. Hadi bakalım inşallah. Eylül demiş ki yeğenim Türkiye'ye tatile gelmeyi düşünüyor. Gelecek mi? Peki Eylül'ün yeğeni ne zaman gelecek? Ağustos gibi diyor. Eşim kumarı ve sigarayı bırakacak mı? Eyvahlar olsun, bırakmayacak diyor. Aygün Bedelova. Oğlum Feteli Nuray adlı kızla evlenecek mi? Evlenecek diyor. Peki ne zaman? Peki bu 2024'te evlenecek mi? 2025 gibi diyor. Ben Şengül, yeğenim var, evlenecek mi? Evlenecek. Üzerinde sihir, büyü var mı? Yok. Nasibi kapalı mı? Hayır, kapalı değil. Peki bu 2024'te, 2025, 2026 gibi evlenecek diyor. Zaten o zaman da <laughs> birazcık biz Türk halkı olarak biraz biraz rahata çıkmaya başlayacağız Allah'ın izniyle. Demek ki en güzel zamanda evleniyor.
Evet. Yurda Gül demiş ki yurt dışına çıkacak mı? Ha, Yurda Gül yurt dışına çıkacak mı? Çıkacak. Bu 2024'te mi? Yurda Gül ne zaman yurt dışına çıkacak? Sanki böyle Eylül Ekim gibi diyor. Gülseren demiş ki kızım ev alacak mı? Peki 2024'te mi alacak? Evet, bu sene alacak diyor. Veliha Mehmet demiş ki evimde tamirim var, bu sene biter mi? Evet biter. Ben Nergiz, peşine düştüğüm bir iş var, olacak mı? Olacak. Bu 2024'te mi? Peki ne zaman olacak? Eşimin işi. Peşine düştüğüm eşimin işi olacak mı? Ben yanlış mı yazdım acaba? Peki ne zaman olacak bu iş? Bu aralar yani böyle Temmuz, Ağustos, Temmuz sonu Ağustos başı gibi olabilir. Mio Ara. Kızım eski erkek arkadaşıyla barışacak mı? Peki ne zaman? Ne zaman barışacak kızı? Evet, Temmuz, Ağustos. Yani bu aralar diyor barışabilir. En geç Ağustos'a kadar diyor. Evet canlarım, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Sosyal çevreniz genişliyor. Hadi bakalım. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.